Hazır mıyız?
Hazırsak arkadaşlar bir saniye. Hazırsak.
Herkes hazır mı? Şenay abla, gençler. Ee, hazırız hocam.
Değerli basın mensuplarımız, kıymetli öğretmen arkadaşlarımız, bugün yine maalesef Eskişehir'imizde bir okulumuzda öğretmenlerimize karşı uygulanan, yapılan bir şiddete karşı tüm eğitim sendikaları olarak burada toplanmış bulunuyoruz. Maalesef bugün üzücü bir hadiseyle okulda kim olduğu belli olmayan bir şahıs okul bahçesine girip okuldaki bahçede bulunan öğretmen arkadaşlarımıza saldırmış. Bazı arkadaşlarımız olay neticesinde yaralanmış, hocam yanımızda. Biz de bununla ilgili ortak bir basın açıklaması yaparak olaya ilişkin tepkimizi ortaya koyuyoruz. Doktor Sefa Halaç Özel Eğitim İlkokulu ve Ortaokulu'nda bugün saat on bir civarında meydana gelen üzücü olayda okulumuzda bulunan öğretmen arkadaşlarımıza bıçaklı saldırıda bulunulmuştur. Bu üzücü olayda dört öğretmen arkadaşımız yaralanmış, saldırganın okul içerisine sokmamak için mücadele etmişlerdir. Öğrencilerin, öğrencilerin zarar görmemesi için saldırganı okula girmeden etkisiz hale getirmişlerdir. Şiddet olaylarında toplum sıhhatini etkileyecek düzeyde artış olduğu, öğretmen ve öğrencilere yönelik olmak üzere şiddet vakaları adeta toplumsal bir cinnet seviyesine ulaşmış durumdadır. Artık eğitim çalışanlarına yönelik şiddetin son bulmasını istiyoruz. Öğretmenlerimiz her önüne gelenin kolaylıkla ve cüretkarca hareket edebildiği ve şiddet uygulay- uygulayabildiği kimseler olmaktan çıkartılması gerekmektedir. Bu vesileyle Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda eğitim çalışanlarımızı şiddete karşı koruyacak bir maddenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bunu geçtiğimiz yıllarda da daha önceki dönemlerde de defalarca ve defalarca dile getirdik. İlla ki bir öğretmenin yaralanması, şiddete uğraması, darp edilmesi, öldürülmesi mi gerekiyor? İlla bir kurban vermek mi gerekiyor? Öğretmenlik Meslek Kanunu hali hazırda dün itibariyle bugün e, meslek kanununun revize edilmesi gerekmektedir. Dün gerekçeli karar yayınlandı. Hazır önümüzde de bir fırsat var. Öğretmeni ve eğitim çalışanını şiddete karşı koruyacak bir madde meslek kanununa eklenmelidir. Tüm sendikalar olarak, tüm eğitim sendikaları olarak bugün bu talebi, ortak talebimizi buradan bu vesileyle bir daha yenilemek istiyorum. Her zaman söylüyoruz. Öğretmene verdiğimiz değer aslında çocuklarımıza verdiğimiz kıymettir. Toplumun işte bu şuurla hareket etmesi ve öğretmenlerimize muteber bir tutumla yaklaşması gerekmektedir. Tabii ki bunun yanı sıra ülkemizi yöneten siyasi irade ve yasa koyucuların da eğitim çalışanlarına yönelik şiddeti önleyici ve meslek, mes, öğretmenlik mesleğinin saygınlığını artırıcı tedbirleri alması gerekmektedir.
Eğitim öğretim yılı başladığından başladığı günden bu yana biz okullardaki temizlik personeli ihtiyacını hepimiz vurguladık. Okullarda sadece temizlik personeli değil, güvenlik personelinin de ne kadar önemli olduğunu belki bugün görmüş oluyoruz. Öğretmenler kendi can güvenliğini, okulundaki öğrencinin can güvenliğini öğretmen kendi eliyle mi koruyacak? Okullara derhal ama derhal her okula bir tane güvenlik görevlisi konulmak zorundadır. Okul polisleri okullar önünde daha fazla bulunmalı, okullar önündeki devriye sayılarını artırmalıdır. Okul önlerindeki görevli polisler, polislerin sayısı artırılmalıdır. Eskişehir Valiliği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bütün sendikalar olarak istediğimiz budur. Bununla birlikte okul polislerinin okullarda özellikle öğlen saatlerinde daha fazla bulunması elzem bir durum haline gelmiştir. Diliyoruz ki bundan sonra eğitim çalışanlarına yönelik şiddet uygulayanlar gerekli müeyyideye muhatap olurlar. Şiddet olaylarına, şiddet olaylarını yapanların da yanına kar kalmaz. Teşekkür ediyoruz.
O gün neler yaşadığınızı bir kısaca anlatmanız mümkün müdür?
Evet, sizden dinleyebilir miyiz? Bir saniye.
Yani biz e, teneffüs saatindeydik. Ben şahsın e, bayan öğretmen arkadaşımıza doğru saldırdığını görünce ben de üzerine doğru gittim hani engellemek amacıyla. Bu sefer bana bıçakla saldırdı, bıçak çekerek saldırdı üzerime doğru. Çok üzücü bir olaydı e, gerçekten.
Daha önce bu şahsı buralarda görmüş müydünüz?
İnşallah. Hayır, bizim bir, bir görmüşlüğümüz yok, bir velimiz de değil. Herhangi bir şekilde bizimle bağlantısı zaten yok, okulla bağlantısı yok.
Şahıs ne söyledi? Neden böyle bir eylem gerçekleştirdiğini biliyor musunuz?
Yani Ayşe öğretmen diye biri, birini arıyormuş. İngilizce öğretmeniymiş. Ona takmış. Bir de hani madde kullandığını biz e, öğrendik. Hani şu an zaten psikolojik durumda iyi değilmiş. E, Birçok da sabıka kaydı varmış şahsın.
Siz okulda öğretmen misiniz?
Evet, bu okulun öğretmeniyim ben.
Sizin dışınızda yaralanan var mı hocam?
Yani birkaç arkadaşımdan ufak tefek var ama e, en ciddi zararı ben gördüm düşünce.
Siz e,
Dizim çok şu an çok kötü. Tekrar hastaneye döneceğim.
Saldırgan nasıl etkisiz hale getirildi? Ne yaptınız?
Ya, öğretmen arkadaşlarımızın sayesinde burada e, çime yatırdılar. Bu şekilde. E, polis gelene kadar bekledik yani.
Öğrenciler var mıydı saldırı anında?
E, yok, Allah'tan öğrenciler ön bahçede bizim. E, burası arka bahçe bölümü oluyor. Allah'tan öğrencilerimiz yoktu. Çünkü çok daha kötü şeyler olabilirdi.
Okulun binanın içine girmesini engelledik.
Evet. Yine
O şekilde mücadele verdik.
Binanın içine mi girmek istiyordu?
Gülşen.
Yani öğretmenlerin peşinden binanın içine girmeyi
Gülşen. Özel eğitim, özel eğitim sınıf öğretmeni.
teşebbüs etti.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.